Leş bastı. Ananı.
Kardeşim bir kişi daha lazım kardeşim.
Abi vallahi Allah! Ananı. Avradını. Sikeyim. Evet. Bu ne? Sevgili oyuncu. Abi çok kötü red yedik be. Şu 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 şu. Akın be.
Ee.
Hmm, bir şey var lan orada.
Yeah.
O ne lan? Abi korkuyor. Sakın yalnızsın sanıp... Aa, ay. Ne oluyor lan? Orospu. Aa. Ne olmuş lan buna? Bilmiyorum. Aldı. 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 Ananı avradını.
Selamün aleyküm.
Eyvah.
Korktun mu lan?
Ne yapacağım ben?
Şimdi seni benzeteceğim.
Hocam boğuma geliyor.
Gel lan buraya.
Kalk bakayım şuradan, gel çocuğum. Gel.
Abla bırak beni.
Evet sınıf, gece biraz içmiş olabilirim. O yüzden ne yapıyorsam tam tersini yapın.
Bura nere lan?
Şimdi derse geçiyorum.
Ana delirmiş bu. Ee, ne oluyor lan? Hocam ben anlamadım. Ulan siz hangi bir sınıf olmaz olsun. Ne yapıyorsam aynısını yapın demedim mi? Kaç abi kaç, delirmiş bu.
Hayırdır birader, nereye gidiyorsun oğlum?
Ya sen de çekil şuradan be. Ronaldo. Hı? Ananı bacını bağırmayın. Allah cezanızı versin. Gel şuraya. Havana da getirdim çocuğum. Heh. Eyvah.
Hayırdır birader?
Ananı avradını.
Elindekiler ne? Sen benim cüssemi biliyor musun?
Kaç abi kaç.
Gel lan buraya.
Salla gitsin. <laughs>
Lan.
Hmm. Hadi Allah'ım.
Nereye kaçıyorsun lan?
O ne lan? Bana. Nasıl çalışıyor bu? Ana. İnsan bir talimat koyar.
Ya ebesinin amı be. Bu ne amına koyayım? Sen kimsin lan?
Hacı o değil de gitmeden önce o kadar pasta getirttim. Bir çay ısmarla da içelim ya. Ya siktirtme çayını. Kaç.
Ananı avradını, ne oluyor lan? Ananı mesela al götüre.
Yedim seni. Ananı avradını.
Gel lan buraya şöyle şey.
Allah!
Kaçmasana sıpa.
Ezvin bebek.
İyi hadi iade et lan şimdi yiyorsa. Nup seni.
Amcak!